Şehir ekranından herkese merhaba. Kültür sanat etkinliklerimizde bugün Erdal Şahin'in moderatörlüğünde herkesin severek dinlediği usta kabak kemane sanatçısı Uğur Önür'ün dinletisindeyiz. Yavaş yavaş salonumuz dolarken sanatçımız da şu an kulisinde son hazırlıklarını yapıyor. Gelin bakalım neler yapıyor, nasıl bir ortam var, onları da bir görelim. Ardından programımıza devam edebiliriz. Merhaba, kolay gelsin. Şehir Ekranı'ndan Ceyda ben. Program öncesi küçük bir röportaj alabilir miyiz? Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Bizdeyiz, teşekkür ederiz. Biliyorsunuz ki depremlerden dolayı müzikli söyleşilerimize bir süre ara vermiştik. Şimdi tekrardan başlıyoruz. Bizler çok heyecanlıyız. Peki sizler nasıl hissediyorsunuz? Esenler'de olmaktan mutlu musunuz? Nasıl bir duygunuz var?
Biz de çok heyecanlıyız. Ee, Erdal Şahin bunu uzun süredir gerçekleştiriyor. Ee, müzisyenleri, işte enstrüman çalanları, türkü söyleyenleri konuk ediyor. Ben de e, Erdal benim üniversiteden arkadaşım. Yıllar sonra arkadaşımla böyle bir programda bir araya geldiğim için çok mutluyum. Hem e, kendi hayatıma dair burada sorulan sorulara belki cevap vermeye çalışacağım. Müzikle ilgili e, bir söyleşi yapacağız. Hem de işte e, bizden e, dinleyicilerimizin sevdiği türküleri burada böyle e, sığdırabildiğimiz kadar programda yer vermeye çalışacağız. O yüzden e, bizleri burada ağırlayan Esenler Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Kültür Sanat Kolu'na çok teşekkür ediyoruz.
Peki bildiğimiz üzere bir YouTube kanalınız da var ve aktif kullanıyorsunuz bunu da. Ee, yani dijital mecralarla aranız iyi demek oluyor bu. Peki işinize yansıması nasıl? Neler düşünüyorsunuz? Ne demek istersiniz?
E, artık zaten müzisyenlerin, sanatçıların kendini duyurabildiği en önemli yer sosyal platformlar, internet, işte dijital platformlar. Ee, biz de bunu e, iyi bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Özellikle YouTube, e, Instagram gibi, işte Twitter gibi sayfalardan kendi müziğimizi, halk müziğini hani tanıtma adına e, ve gençlere e, aktarma adına, işte özellikle kabak kemani sevdirme adına e, bir takım çalışmalar yürütüyoruz. E, bunun yanı sıra böyle yöresel türküleri de tekrardan hani okum, çok az okunan böyle türküleri gün yüzüne hani çıkarıp tekrardan insanlara e, sevdirmeye çalışıyoruz. Bu anlamda tabii ki Uzak yerde, ister Türkiye'de olsun ister Türkiye dışında yaşayan hem Türklere hem de yabancılara türküleri sevdirme anlamında e, çok önemli bizler için. YouTube ya da işte diğer platformlar. Onun için e, yükleyip de hemen e, karşılık alabildiğimiz için mutluyuz bu anlamda.
Genç dediniz. Madem genç olup bu yolda olanlara ne tavsiye edersiniz? Neler önerirsiniz?
Aslında her dalda olduğu gibi tabii ki müzik bir yetenek. Öncelikle yeteneği var mı? Kendince ya da ailesi onun yeteneği var mı? Bir sorgulaması gerekiyor. Ve bunu hissettikleri andan itibaren eski dönemlerde meşk usulüydü. İşte bir ustanın yanına çırak oluyordunuz. Bu dönemde artık işte bir ne bileyim bir piyano, bir gitar, bir kabak kemane belki bu enstrümanların dersini almak için bir hocayla tabii çalışmaya başlamaları lazım. Ama küçük yaşta tabii ki e, bu çalgılar biraz zor. İlk önce e, piyano gibi, ritim gibi daha böyle hızlı ilerleyebileceği çalgılarla küçük yaşlarda başlayıp daha sonra işte Türk halk müziği enstrümanlarını tercih edebilirler. Biz de bu anlamda e, üzerimize düşen görevleri yapabiliriz eğer bize ulaşırlarsa, yönlendirme anlamında da destek oluruz. E, tabii e, birinci şey çalışmak. E, eğer müziğe ilgileri varsa, yetenekleri varsa çok çalışmaları gerekiyor. E, uzun süren yıllar sonunda da e, hem çalgılarında hem eğer türkü söylüyorlarsa seslerinde e, bir şekilde profesyonel olacaklarını umuyorum.
Peki son olarak şunu sorayım size. E, programa çıkmadan önce her seferinde yaptığınız klasikleşmiş bir rutininiz var mıdır? Hani muhakkak şunu yaparım dediğiniz bir şey var mıdır yani?
Ee, İlk defa böyle bir soru aldım. Ee, yok, öyle bir rutinim yok. Ama tabii prova olmazsa olmaz. Provamızı yapmamız gerekiyor. İşte akortlarımıza bakacağız. Onun dışında böyle bir olmazsa olmazım yok. Ama gönül isterdi mesela şöyle bir iki saat kestireyim. Ama öyle bir şansımız da olmuyor. Uykuyu sevdiğim için e, burada da tabii konser öncesi zor oluyor.
Teşekkür ederim. Biraz sizi yorduk. Daha fazla zamanınızı almayalım.
Alkışlarınız usta müzisyen sanatçı Uğur Önür için olsun efendim.
Kalk gidelim yüce yüce dağlara da, Fadimem dağlara. Selam olsun mor sümbüllü dağlara da, gelin dağlara. Kalk gidelim yüce yüce dağlara da, gelin dağlara. Selam olsun mor sümbüllü bağlara da, Fadimem bağlara.
Bugünkü müzikli söyleşimizin sonuna geldik. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.